Şimdi şöyle bir düşünelim. Danimarka'nın aslında hiç de zengin olmaması gerekirdi. Yani küçücük, soğuk bir ülke, neredeyse hiç doğal kaynağı yok. Ama işin en tuhaf yanı ne biliyor musunuz? Ekonomisinin ürettiği her şeyin neredeyse yarısını vergi olarak alıyor. Peki ama bu nasıl mümkün olabilir? İşte bu soru bugünkü konumuzun tam merkezinde. Çünkü Danimarka, ekonomi hakkında bildiğimiz, öğrendiğimiz ne kadar kural varsa hepsini adeta alt üst ediyor. Gelin bu inanılmaz paradoksun ardındaki sırları hep beraber çözelim. Çelişki tam olarak şurada başlıyor. Bakın, bir yanda kağıt üstünde ne var? Çok yüksek kişisel vergiler, her şeye ama her şeye uygulanan %25 gibi devasa bir KDV ve gelişmiş dünyadaki en düşük çalışma saatlerinden biri. Yani bu normalde bir ekonomiyi durma noktasına getirecek bir formül gibi duruyor, değil mi? Ama sonra gerçeğe bakıyoruz ve ne görüyoruz? Kaya gibi sağlam bir ekonomi, dünya devi şirketler ve gezegendeki en yüksek yaşam standartlarından biri. İşte bu gerçekten akıl almaz bir durum. Peki Danimarka bu sistemi nasıl ayakta tutuyor? Nasıl başarıyor bunu? Bu modelin ilk katmanını anlamak için sormamız gereken ilk soru şu. Toplanan o devasa vergiler nereye gidiyor? Cevap aslında o kadar basit ki, insanlara gidiyor. Doğrudan insanlara. Tabii bu bir gecede olan bir şey değil. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Danimarka'nın önünde kritik bir yol ayrımı vardı. Ya düşük verimli bir tarım ekonomisi olarak kalacaklardı ya da modernleşmeyi seçeceklerdi. Onlar ikincisini seçti. Avrupa'ya entegre oldular ve bugün bildiğimiz o meşhur refah devletinin temellerini attılar. Yani bu onlarca yıl süren çok bilinçli bir stratejinin sonucu aslında. Peki bu insana yatırım tam olarak ne demek? Somut olarak ne yapıyorlar? Mesela üniversite ve mesleki eğitim tamamen ücretsiz. Bu sayede çalışanların becerileri sürekli güncel kalıyor. Sonra evrensel sağlık hizmeti. Bakın, bu sadece sosyal bir yardım değil, aynı zamanda çok akıllıca bir ekonomik strateji. Çünkü çok basit, sağlıklı insanlar daha üretken olur. Hatta size ilginç bir şey söyleyeyim, o meşhur bisiklet yollarına yaptıkları yüz milyonlarca dolarlık yatırım bile bu denklemin bir parçası. Neden mi? Çünkü bu daha sağlıklı, daha az stresli insanlar ve dolayısıyla daha verimli bir ekonomi demek. Tamam, insana yatırım yapmak kulağa çok mantıklı geliyor. Ama aklınıza şu soru gelebilir. Peki bu kadar yüksek vergi varken şirketler nasıl oluyor da korkup kaçmıyor? İşte tam bu noktada Danimarka modelinin asıl dehası ortaya çıkıyor. Ve işte bütün sırrı açığa çıkaran kilit nokta da bu. Mesele Danimarka'nın ne kadar vergi aldığı değil. Mesele o vergiyi kimden aldığı. Danimarka çok akıllıca bir şey yapıyor. Vergi yükünü şirketlerin omuzlarından alıp bambaşka bir yere kaydırıyor.
Bakın, Danimarka'nın kurumlar vergisi oranı sadece %22. Bu OECD ortalamasının bile altında. Yani şirketler için aslında bir nevi vergi cenneti bile diyebiliriz. Peki o zaman bu kadar para nereden geliyor? İşte yükün kaydırıldığı yer tam olarak burası. %55'i aşan kişisel gelir vergileri ve %25'lik o devasa KDV ile fatura doğrudan vatandaşa ve tüketime kesiliyor. Bu inanılmaz akıllıca hamle şirketlerin nefes almasını, yatırım yapmasını ve en önemlisi yeni insanları işe almasını sağlıyor. Bu iş dünyası dostu yaklaşımın bir başka önemli ayağı daha var. Adına flexicurity dedikleri, kendilerine özgü, benzersiz bir sistem. Adından da anlaşıldığı gibi aslında esneklik anlamına gelen flexibility ve güvenlik anlamına gelen security kelimelerinin birleşimi. Peki ama bu sistem pratikte nasıl çalışıyor? Sistem aslında üç basit adımdan oluşuyor. Birincisi, şirketler çalışanları çok kolay bir şekilde işe alabiliyor ve işten çıkarabiliyor. Bu, onlara piyasadaki değişimlere anında uyum sağlama esnekliği veriyor. İkincisi, işten çıkarılan bir çalışan asla ortada bırakılmıyor. 2 yıla kadar maaşının %90'ını almaya devam ediyor. Ve en önemlisi üçüncüsü, devlet bu süreçte boş durmuyor. O kişilere aktif olarak yeni beceriler kazandırıyor, onları yeniden eğitiyor ve yeni bir iş bulmalarına yardım ediyor. Sonuç ne mi oluyor? Şirketler risk alıp işe alım yapmaktan korkmuyor, çalışanlar da işlerini kaybetme korkusuyla yaşamıyor. Şimdi bütün bu anlattığımız sistemlerin, vergilerin, politikaların, yani bu devasa makinenin tıkır tıkır işlemesini sağlayan gözle görülmeyen ama belki de en hayati bir parça var, o da tek bir kelime, güven. Aradaki fark gerçekten inanılmaz. Bakın, Danimarka'da insanların %88'i ödedikleri vergilerin boşa gitmediğine, kendilerine kaliteli hizmet olarak geri döndüğüne yürekten inanıyor. İşte bu yüzden o yüksek vergileri bir yük gibi değil, daha iyi bir toplum için yaptıkları ortak bir yatırım olarak görüyorlar. Ve şunu unutmayalım, bu güven olmazsa sistem bir günde çökerdi. Bu söz aslında Danimarka'daki bütün zihniyeti tek cümlede özetliyor. Vergi bir ceza değil, herkesin faydalandığı ortak bir havuza yapılan bir katkı. İşte bu güven ortamının en somut sonuçlarından biri ne biliyor musunuz? Gelir eşitsizliğinin inanılmaz derecede düşük olması. Şimdi size çarpıcı bir karşılaştırma yapacağım. Şu rakamı aklınızda tutun. 290 kat. Bu, Amerika Birleşik Devletleri'nde ortalama bir CEO'nun kendi şirketindeki ortalama bir çalışandan kaç kat daha fazla kazandığını gösteren oran. Tam 290 kat. Şimdi sıkı durun. Danimarka'daki orana bakalım. Sadece 60 kat. Evet, Danimarka'da bir CEO ortalama bir çalışanından 60 kat fazla kazanıyor. Aradaki bu devasa uçurum aslında iki toplum arasındaki adalet ve güven duygusunun ne kadar farklı olduğunu da gözler önüne seriyor. İşte bu düşük eşitsizlik o bahsettiğimiz toplumsal bütünlüğü ve güven ortamını daha da güçlendiriyor.
Peki akla şu soru geliyor. Madem bu model bu kadar iyi çalışıyor, neden bütün dünya Danimarka'yı kopyalamıyor? Cevap basit. Çünkü bu iş o kadar da kolay değil. Danimarka'nın kendine has, başka yerlerde kolay kolay bulamayacağınız bazı avantajları var. Her şeyden önce 6 milyondan az nüfusuyla küçük ve yönetmesi çok daha kolay bir ülke. Nüfusun büyük bir kısmının ortak bir kültürel geçmişi paylaşması, o sürekli bahsettiğimiz yüksek güven ortamının oluşmasını da kolaylaştırıyor. Ve unutmayalım ki bu sistem bir gecede kurulmadı. Onlarca yıl süren sabırlı ve istikrarlı reformların bir sonucu. Elbette ki Danimarka bir ütopya değil, bunu da söylemek lazım. Onların da ciddi zorlukları var. Yaşlanan bir nüfus, refah sistemi üzerinde baskı yaratan göç meselesi, ihracata aşırı bağımlı bir ekonomi. Ama sistemin asıl gücü de tam burada ortaya çıkıyor zaten. Uyum sağlama yeteneği. Bu zorluklara nasıl mı cevap veriyorlar? Emeklilik yaşını yükseltiyorlar, kamu hizmetlerini dijitalleştirerek daha verimli hale getiriyorlar ve geleceğin sorunlarına karşı yapay zeka gibi teknolojilere şimdiden yatırım yapıyorlar. Sonuç olarak Danimarka'nın hikayesi bize basit bir ekonomi dersinden çok ama çok daha fazlasını anlatıyor. Bizi aslında çok temel, çok felsefi bir soruyla baş başa bırakıyor. Bir ulusun en büyük varlığı, en büyük zenginliği nedir? Kasasındaki finansal sermayesi mi, yoksa insanların birbirine ve kurumlarına duyduğu o sarsılmaz toplumsal güven mi? Danimarka'nın bu soruya verdiği cevap oldukça net görünüyor. Peki sizinki ne?